Gitti, gitti. Benim dedem gitti.
Kaçma lan kaçma, gel buraya. Nerede lan o Behçet?
Amcaoğlu oynasana sana, hadi kalkın. Kalk oyna kalk.
Lan oğlum aklımızı çıkarttıktan sonra ne oynaması ya? Biriniz de insan evladı gibi gelin şu ağla.
Parola. Şafak işte. Bilmiyor musun Şafak? Filmlerde milimlerde Şafak işte.
Son lanet.
Kiraz abla değil mi şu?
Nasıl ya? Saydam'ın yokluğunun sızısı bir an bile susmadı içimde.
Ne yapıyorsun sen Kiraz ya? Bu ne hal? Kendine gel.
Mete'yi büyütürken çok yoruldum Cemile. Ramazan da beni çok yalnız bıraktı, çok yalnız hissettirdi o dönem.
Bir kızımız olacak.
Güneş ve ay kızım. Bunları her gün gökyüzüne dizen güç seni evladına kavuştursun. Bu divane gönlün dileği budur.
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.